Merhaba arkadaşlar, ben Stain. Age of Empires Mobile'ın yeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Test sunucusundayız bildiğiniz üzere, ıssız çöl etkinliğimiz var. Şimdi sizlere birkaç oyundan entegre ettiğim, daha öncesinde edindiğimiz tecrübelerle ve sizlere de başka strateji oyunları eğer oynadıysanız bazı KVK, bu tür bir KVK yönteminin ne şekilde geldiğini ve içerisindeki bazı özelliklerin diğerlerine benzediğini sizler de göreceksiniz. Ben bu ıssız çöl etkinliğini incelediğim zaman, yani dörtlü KVK sistemini incelediğim zaman Rise of Kingdoms'la Lords Mobile arasında böyle birkaç benzerlik fark ettim. Yani biraz karma bir şekilde oluşturulmuş. Şimdi sizlerle beraber bunun incelemesini yapalım. Sizce iyi mi olacak, kötü mü olacak? Videonun sonlarına doğru söyleyeceğiz. Bir de ekstrasında oyunda kötü şey geldikçe bana abone gelmemeye başladı. Bunları ben yapmıyorum. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir de like atmayı unutmazsanız sevinirim hocam. Yorumlarınızı da sizlerden tabii ki bekliyorum. Yorumlarınız illa bir şeyde destek olmak amacıyla da atılabilir. Şimdi burada ıssız çöl etkinliğimize şöyle büyütece tıklayıp girebiliyoruz. Bu bizim ıssız çöl, yani dörtlü KVK sistemi, aylarca beklediğimiz sistemin gerçek bir görünümü. Şimdi burada gördüğümüz bazı bölümler var. Bunları sizlerle beraber inceleyeceğiz. Ondan öncesinde özet olarak size söylemem gerekirse. Şimdi böyle bir alanda başlayacağız. Ortası ikiye bölünmüş. Bir de ortada imparatorluk şehri var. Tabii ki burada isimler biraz farklı. Şimdi diyelim ki biz burada kurduz. Zaten bizi bu şekilde gösterebiliriz. Şuradan böyle de gösterebiliriz. Biz kurduz diyelim. Şurada yılan var, işte başka bir sunucu. 4 tane sunucu bir araya geldik. Öncelikle 2'ye 2 savaşlar başlayacak. Şimdi birazdan teker teker incelediğimiz zaman mantığı daha iyi kavrayacaksınız. 2'ye 2 savaşacak. Burada belirlenen yerleri alıp ekstra bufflar ve puanlar alacaksınız. Daha sonrasında birkaç gün sonrasında belli bölümler açılacak. İki taraf iki taraf bu şekilde girecek. Herkes tek burada. İki taraf birbirini yormaya çalışacak aslına bakarsanız. Ama güçlü bir sunucu, neyse. Onu sonda anlatayım. Şimdi Issız Çöl'ün birinci gününde diyor ilgili krallıkların oyuncuları ışınlanabilir ve ittifak binaları inşa edebilir. Yani ne diyor? Birinci gün şu şekilde köşelerimize ışınlanacağız. Bu köşelerden ikinci günü bekleyeceğiz. Yasak bölge dediğimiz günde çölün ikinci gününde. Burada da diyor ki ittifak binaları inşa edilebilir. Yani nedir? Bayrak atabiliriz, artık ilerleyebiliriz ve alana açılabiliriz. Sadece alana açılabiliriz. Burada yan iki tarafa da saldırı düzenleyebiliriz kapıdan. Çok güçlüysek mesela atıyorum bunlar çok güçlü bir ittifak, işte çok güçlü bir sunucu. Burada gelip bizleri de darlayabilir. O yüzden hem kapılarımızı korumamız gerekebilir hem de kendi bölümümüzde bulunduğumuz adamla savaş konusunda direnmemiz ve onları alt etmemiz gerekiyor. Burada da çölün açılışının 6. günü. Burada diyor ittifak binalarını inşa edebilirsiniz ama imparatorluk şehri içerisi. Artık burada kapılar açılıyor 6. günde, içeriye girişler yapılabiliyor. Çorak topraklar dağ hisarlar diyor. Bu dağ hisarlar diyor şu itibariyle açılır diyor. Yani bizde gece 3 oluyor.
Bu binayı işgal eden ilk ittifak ödül olarak alüvyon altını elde edebilir. Büyük ihtimalle bu alüvyon altını da bizim marketten alışveriş yapacağımız bir para birimi olarak düşünebiliriz. Yanlış değilsem eğer. Çünkü biz de ilk defa görüyoruz burada. Daha sonrasında yasak bölge dağ hisarları, yani bu yan hisarlar, birbirimize geçiş yapabileceğimiz istersek yan hisarlar, bu binayı işgal eden ilk ittifak ödül olarak alüvyon. Yani ne kadar şurada sur işgal edersek ödül alabiliyoruz. Bir de ilk şey yapanlar, yani buralara geldik, ilk defa burayı işgal ettik. Buranın üzerinde bir ödül var. RoK'taki gibi Rise of Kingdoms oynadıysanız oradaki gibi ilk işgal ödüllerini alabiliyorsunuz. Edebi Diyar Dağ Hisarı da İmparatorluk şehri etrafında bölünen 4 bizim tarafta 4 karşı 2 krallığın tarafında bulunan hisarlar, burada yine ilk elde eden ödülleri alabiliyor. Yani buralara da gelip ödül alabilirsiniz boş kalıyorsa. İlk herkes zaten bir yerlere almaya çalışacak. Ödülleri geldiği zaman göreceğiz. Sütun şehri. Sütun şehri diyor ki Sütun şehrini işgal eden ittifak her dakika alüvyon altını ve çöl puanı kazanır. Şimdi burada iki tane birim var. Alüvyon altını ve çöl puanı. Atıyorum çöl puanı sizin birinciliğinizi etkiliyordur. Alüvyon altını da sizin marketten alışveriş yapmanızı sağlıyordur. Bir tanesi bu şekil, bir tanesi bu şekil. Bunları ne kadar elinizde tutarsanız, bir Lords Mobile tarzında da bu var. Ne kadar elinizde tutarsanız o kadar puan alabiliyorsunuz. Her dakika diyor. Şimdi döngü kuleleri var. Burada görmüş olduğunuz zaman üçer üçer iki tarafa ayrıca verilmiş. Burada diyor ki dönüş kuleleri işgal eden ittifak özel ittifak bufflarını alır. Dönüş kuleleri her gün saat 5, 13 ve 21. Bunlar UTS'tir büyük ihtimalle, unutmayın. Yani 5 diyorsa bizde 8, 13 diyorsa bizde 10 16. İşte 21 diyorsa 3 daha ekle bizde 24, yani gece 12'ye denk geliyor. Bu şekilde hesaplayabilirsiniz. Diyor ki dönüş kuleleri her gün şu saatlerde uyanır ve 2 saat boyunca sessiz muhafızlar ile yankılanan hayaletler ortaya çıkıyormuş. Etkinlik başladığında dönüş kuleleri içinde konuşlanan birlikler ve sessiz muhafızlar ve yankılanan hayaletler diyor. Hayaletler altına birlikte çöl puanı kazanıyor. Döngü kulesi ittifak topraklarına bitişik olmalıdır. Yani buraya bir bayrak ya da herhangi bir iletişim kurabileceğimiz, iletişim ne abi? Herhangi bir geçebileceğimiz bir şey kurmamız lazım. Bayrak gibi. Aura Sarayı. Bizim imparatorluk şehri dediğimiz yerin adı burada Aura Sarayı. Aura Sarayı da büyük ihtimalle Lords Mobile türündeki gibi çok büyük puan veren bir yer olacak. Rise of Kingdoms'ta da tabii ki en önemli yerlerden biri. Burada biz Lords Mobile'de burası 5K puan veriyorsun dakikada atıyorum. Burası 50K veriyordu. Issız Çölün 7. gününde daha fazla puana sahip krallığın seçtiği zamana göre savaş ilanları başlar. Burada 4 krallık kapışmaya başlıyor hocam. Ya zaten bu dönemlerde de savaşıyorsunuz 7. güne kadar ama tam ortada bu mesele başlıyor. Şimdi anlayacaksınız. Aura Sarayı'nı elinde tutan ittifak her saniye bol miktarda çöl puanı kazanır. Aura Sarayı en uzun süre işgal eden veya 1 saatten fazla süreyle işgal eden ittifak ise krallığa bol miktarda çöl puanı kazandırır. Aura Sarayı'nın açılışıyla birlikte uyanan muhafızlardır diyor. Muhafızlara hasar verdiğinde çöl puanı kazanılır. Muhafızları yok eden oyuncular krallıklarına bu muhafızlardan gelen ilgili buff etkilerini kazanır. Bunlar ekstrasında buff veriyormuş. Şimdi bu haritada nasıl stratejiler yapılabilir? Artık biliyorsunuz oyunda zaten çok fazla strateji kalmadı. Krakenler bu varsa zaten her türlü kazanılıyor. Şimdi şurada güçlü bir ittifak, güçlü bir işte en az üçlü ittifak sağlam şekilde giderseniz kurtarırsınız. Nasıl oluyor? Atıyorum ki siz burada 3 tane sağlam ittifaksınız. Buradan gelip bir tane ittifakınız şu tarafa yönelir. 2 ittifakınız şu taraftan gelir. Şu 3 tane dediğimiz bak döngü kulelerini alabilir. Bu döngü kuleleriyle ekstra ne diyor? Burada çöl puanları da kazanabilirsiniz. Şuraları alıp şu tarafa bastırırsanız şu taraftan rahat bir şekilde girebilirsiniz. Yani 4 tane kapıyı aldığınız zaman bu adamlar artık sizle beraber gelemeyecek. Siz burada tek başınıza olacak. Zaten herkes tek başına bir tane rakibi elemiş oluyorsunuz. Şimdi iki tane güçlü ittifakınız buradan gidip burayı darladığı zaman bir tanesi gelip bu kapıları alıp burada bir boy gösterisi yaptığı zaman size ekstrasında bir geliş olamıyor. Adam çünkü diyor ki ulan bunlar hem buraya gidiyor hem buraya gidiyor hem buraya geliyor. Biz buraya gitmeyelim falan mevzusunda kendi içinde birbirlerini yemeye başlıyorlar. Ama bu stratejinin aynısı sizin üzerinizde de uygulanabilir. Adamların bir tanesi şuradan size gelebilir. Diğerleri de bu tarafı darlayabilir. Kapılar şöyle önemli. Her taraf kendi tarafındaki bir tane adamı elemeye çalışacak. Ya da gel kardeşim biz sana dost olalım, sırayla birbirimizi alalım, şu karşı tarafı yiyelim muhabbeti de çıkabilir. Yani reis iki tarafız. Biz birbirimizi yemeyelim. Sen şuradan gir, ben buradan gireyim. Şunları bölüşelim. Ondan sonrasında karşı tarafı darlayalım meselesi de olabilir. Çünkü sen saldırıya geçtiğin zaman adamlar bayrak atacak da gelecek de yetişecek de çok uzun işler. O yüzden bu adamlar bence anlaşma yapılabilirse, ki ben anlaşma yapılmasına yana değilim. Bu bir savaş oyunu, patır kütür girin ama işin içinde strateji de olduğu için ekstrasında barış yapmak da bir stratejidir hocam. O yüzden bunlar da yapılabilir. Bir sürü planlama da yapılabilir. Çünkü harita tamamıyla başladığı ikinci günden itibaren bayraklar atılmaya başladığında büyük savaşlar başlayacak burada. Herkes buraya savaşa gelecek. Herkes adam akıllı savaşacak. Eğer lig sistemi de yaptılarsa, yani puan aldığınız puana göre ligde yukarı çıkıyorsanız zamanla daha da güçlü rakipler, sizin denginize rakipler gelmeye başlayacaktır. Age of bunu yapabildiyse. Şimdi market bölümünü henüz görmedik. Belki entegre edilmedi. Şurada ödüller tablosunu size göstereyim. Ödüller ne şekilde? Burada eğer kişisel tabloda ilk 3'e girerseniz 20 tane rafine demir veriyor. 15, 10. Rafine demir ne işe yarıyor? Rafine demiri kullanarak süsleme geliştirmesi yapılabilir. Bu da nedir? Bineğimize ekipman üretiyoruz. O ekipmanın süslemesini yapabiliyorsun. Yani geliştirebiliyorsun. İttifak tablosu bir de ekstrasında burada gördüğünüz Işık takipçisi ünvanını alabiliyorsunuz. Sizlere böyle detaylı olarak da göstermiş olayım. Sonrasında geliyorsunuz abi ödüller bölümüne. İttifak tablosu var. İttifak sıralaması. Burada da ekstrasında işte kayıt sonu ünvanı diye bir şey alıyorsunuz. Bu da kayıt sonu, yani savaşa girdi bu adam gibi bir şey. Ödül sisteminde. Ekstrasında burada da size 5 tane birinciye binek düdüğü veriyor. 4 tane, 3 tane böyle bir şey. Bu bineklerde daha test server'da biz uyguladığımız için abi hiçbir işe yaramıyor neredeyse. Ben 1000 tane bastım bundan. 1000 tane vermişlerdi. Böyle aman aman bir yere yine gelemedim. Krallık ödülleri de şöyle. Birinci krallığa bu 15 günlük abi ışık sığınağı ünvanını veriyorlar. Ya da birinci ittifak mı? Yok, birinci krallıktır. İttifak tablosu burada. Burada ne diyor? Krallık tablosu da birinci sırada diyor. Bu birinci adama mı? Bence birinci krallık bu. Birinci krallığa şöyle bir ünvan 5000 imparatorluk. Bak şimdi. Burada inanılmaz asker yakacaksınız. İnanılmaz savaşlar dönecek ve inanılmaz ölüler vereceksiniz. Hatta bence çoğu kişi savaşın bitiminde, savaşın sonlarında artık çıkaracak askeri kalmayacak. Tamam, bir yerden sonra yenileme yapabiliyorsunuz. Burada da yenileme var bu arada. Ama yenileme yapsanız dahi savaş içerisinde o yenileme yapamayacağınız için, çünkü savaşın sonrasında bu yenileme hakkını veriyor oyun size. Daha sonrasında şöyle bir sıkıntıya girebiliyorsunuz. Savaşamayacaksınız abi. Askeriniz o an kalmayacak. Şimdi 5000 imparatorluk parası gibi komik ödülü bence burada en azından bir 50.000 olması lazım. Şurada 40'tır, 30'dur, 20'dir bu şekilde gitmesi lazım. Çünkü zaten 50.000 imparatorluk parasıyla kimse bir şey yapamıyorken 5000 imparatorluk parası kötü. Oyun bizi şaşırtmadı. Ödül sistemi gerçekten yine çok kötü. Burada aşamalar bizim bildiğimiz normal KVK sistemi gibi eşleşme, yarışma, yenileme. Son günde yine yenileme yapabiliyorsunuz. Belli bir kısım diyor. Tam bir oran vermemiş ama büyük ihtimalle yine %65 civarında bir yenileme yaptıracaktır bize. Harita sistemimiz bu şekilde zaten görmüş olduğunuz gibi şu şekilde bilgilendirme. Ya bu sefer bilgilendirmeler biraz güzel ve açıklayıcı verilmiş. Bayağı bir askeriniz lazım. Burada size önerebileceğim en büyük şeylerden bir tanesi tüm komplarınıza çıkmayın. Eğer Kraken veya balina değilseniz, yani bütün komplarınız çok iyi değilse çıkmayın. Gerekirse bir kompla çıkın çünkü savaşın sonlarında şurada ralliler, yani gerçek savaşı hepimiz burada göreceğiz Age of Empires'ta. Çünkü ralliler hiç durmayacak, savaş hiç bitmeyecek. Burada kalelerinize de sahip çıkın. Sıfırlanma oranlarınız çok yüksek olabilir. %65 yenileseniz bile abi 2 milyon askeriniz varsa %65 ne abi? 2 milyon askerin 650 kalsını kurtarabiliyorsunuz 1 milyonda. 2 milyonda ne yapıyorsunuz? 1 milyon 300, yani 700 binde yine ölü oluyor. Buna dikkat edin. Hepimizde asker çok. Bu zaten ıssız çöl etkinliği önce yeni sunucular, ya eski sunuculara gelecek. İşte bizim global ilk sunucuları işte beta'ya gelecek. Önce buralara gelir, sonra zamanla diğerlerine gelir. O yüzden bunlara dikkat etmekte fayda var. Kalenize sahip çıkın. Eğer bu alanda kalkan basılabiliyorsa gece yatmadan önce kalkanınızı basın. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Herhangi bir saldırıda en azından şey olsun. Bazı bildirimlerde hata oluyor. Bunları kontrol edin. Bazen bildirim gelmemiş oluyor. Bu şekilde yapabilirsiniz. Plan yöntemi de zaten bizim normal harika şafak gibi belirlediğimiz, KVK gibi belirlediğimiz bir saat oluyor. Herkes bunu seçmiş mesela şu an test sunucusunda. Biz de bu şekilde savaşacağız. Sizlerin yorumlarını da bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.